Galatasaray Hatay maçının ilk yarısı golsüz beraberlikle sonuçlandı. Exxenspor YouTube'da Evren Turhan ve Ümit Özat'la sizlerle birlikteyiz. Ümit Hocam, senle başlayalım. Baştan sona tabii ki Galatasaray'ın üstünlüğüyle giden, sağdan, soldan, ortadan futbolun içinde yapılabilecek bütün varyasyon ve kombinasyonları deniyor Okan Hoca ve talebeleri. Senin de maç öncesi yayında söylediğin gibi Hatay tabii nispeten diğer rakiplere baktığında sezona başlamak açısından tercih edilebilecek bir takım görüntüsü verdi. Neredeyse bakıyorum notlarıma 29. dakikada ilk kez yarı sahayı geçip atak yaptı Hatayspor. Tam bir abluka altına almış durumda ama gol yok, gol sesi yok. Son dakikalarda da duran toplardan tehlike yaratmaya çalıştı Galatasaray Kalesi'nde Hatayspor. Nasıl bir 45 dakika izledik sana göre?
Şimdi yayın evvelinde şunu söyledik. Galatasaray lige kimle başlamak istersin diye Galatasaray'a bir soru soran olsa iki takım vardır. Biri Hatayspor'dur yani. Ama böyle maçlarda gol gelmedi mi oyun iyice zorlaşır. Galatasaray'ın en büyük avantajı ne biliyor musun? Davinson Sanchez. Eğer Davinson Sanchez olmasın Galatasaray inanılmaz kontrada yer. Ama o kadar dengeli ki bazen ön libero gibi çıkıyor, takımı rahatlatıyor. Bazen sarkıyor, topu topluyor. Yani arkaya seken topu topluyor. Bazen de öyle bir itiyor ki küçükken bir Japon kale oynardık. Tek kale biliyor musun? Böyle gol atan kaleye derdik. Abi tek kale oynuyor. Bunu tek sağlayan adam o. Tek sağlayan adam o. İki beksiz oynuyor. Yani iki tarafından da Dubois'un arkasından da Derrick Köhn'ün arkasından da gidebilen oyuncu yok. Bir tane sağ tarafta böyle cılız bir çocuk var. Çabuk böyle hareketli ama yok yani. Abdülkerim kısmen orayı kapatmaya çalışıyor. 16. dakikada ilk uzun topla yarı sahaya geçtiler. Dediğin gibi 29. dakikada takım olarak geçtiler. Böyle maçlarda ilk golü bulamadığın zaman işin her zaman zordur.
Kum saati tersine işliyor.
Şimdi biraz yayın evvelinde dedim ya, Ziyech'i rahatlatan en büyük, Mertens'i rahatlatan en büyük kuvvet Davinson Sanchez'in varlığı.
Gelmediği sürece gerginlik var gol.
Çünkü takımı devamlı. Bazen bir adım geri atarsın. Bir offside'i bozarsın Bülent, sevgili Evren abi. Bütün takım 60 metre geri gelmek zorunda kalır. Ama bu çocuk hem sezgisi o kadar yüksek hem de oyuna girme kabiliyeti var ki Ziyech'le Mertens geri dönmeye fırsat bulamıyor. Yani dar alanda oynuyorlar. O alan büyüsün bu sıcak havada da o zaman Ziyech, Mertens tel tel dökülür. Anlatabildim mi? Icardi de bugün yani aslında ön taraf çok verimli oynamıyor. Alanı daraltıyor, arka taraftan yitiyor Galatasaray takımı ama Ziyech'e bir pozisyon geldi. Yani maçın başında Derrick Köhn'ün bir ortası vardı. Ziyech içeri giremedi. Böyle maçlar ilk golü bulamadığın zaman her zaman çok zordur. Yani hakemlikte hiçbir şey yok. Oyun gayet hareketli.
Evet, Turgut Domanlık da çok böyle konuşacak bir şey yok.
Çok konuşacak da bir şey yok. Bazı pozisyonlarda özellikle son pozisyonda iyi devam ettirdi. Son devreye yakın bir faul de verdi. Yani Hatayspor lehine. Hakem de iyi yönetiyor. Ama dediğim gibi Galatasaray ilk golü bulmadığı zaman Zorlanır ki böyle bir havada da şimdi 70'e kadar falan bulamazsa da tabii oyuncu değişikliği beklenecek. Hocanın çift santrafora dönmesi beklenecek. Yani bir takım değişiklikler yapacak. Orada tribün nasıl bir tepki verecek? İkinci yarı Galatasaray stadında Galatasaray için her zaman önemli olan dakikalar nedir biliyor musun? İlk yarının 15 dakikası, ikinci yarının 15 dakikası. Ve ikinci yarının son 15 dakikasıdır. Yani yine bu 15 dakika boğacak, gol bulmaya çalışacak. Galatasaray için önemli olan şu. Hatayspor'un mecali yok yani. Çıkacak durumu yok.
Evet.
11 kişi topun arkasında.
Evren Hocam, maç öncesi siz de bu stat'taki atmosferle ilgili Bülent gol gecikirse uğultular olur demiştiniz. Hatta içeride başladığımızda izlemeye yine aynı yorumu yaptınız. O gol de bir türlü gelmedi. Önemli pozisyonları var tabii Galatasaray'ın. <clears throat> Icardi ile keza Ziyech de 8. dakikada Erce ile karşı karşıya kaldı. Sağ çaprazda önemli bir pozisyondu. Birazdan ilk yarının istatistikleri de ekrana yansıyacak. Arkadaşlarımız hazırlıyorlar. Tabii ki topla mutlak hakim Galatasaray. Pozisyonların sahibi Galatasaray. Her türlü varyasyonu deniyor ama bir türlü o üç direğin arasından topu henüz geçirebilmiş değil. İlk 45 dakika itibariyle nasıl bir ikinci 45 dakika ve nasıl değişiklikler bekliyorsunuz?
Ya şimdi yani sezon başları hep zor olur dedik. Yani Galatasaray tek kale oynuyor. Yani maça baktığında Hatay'ın bir tane bile pozisyonu yok. Yani oraya birkaç tane geldi ama bütün oyun hakimi Galatasaray'da.
Duran toplar hariç.
Zaten 40 metrede oyunu yıktı. Ama üretkenlikte sıkıntılar var. Yani çok yavaş oynuyor Galatasaray. Tamam sezon başı ama biraz daha bu coşkuyu bir 10-15 dakika bir sıkmak lazım. Yani gol ne kadar erken gelirse Galatasaray oyunu o kadar daha rahat olur. Yani farka götürebilir. Yine maç ikinci yarı çözülür. Bence ikinci yarı Batshuayi, Kerem, Sara değişiklikleri olur. 60'tan sonra bekliyorum.
Başlarken hemen olur mu?
Ya bugüne kadar çok yapmadı. Bir Beşiktaş maçı yaptı. Yani geçmiş yani geçen seneye baktığında o konu çok öyle ani kararlar vermiyor 45 için.
Belli bir şablonu var.
Var. Orta sahada biraz şey var. Yani Barış'ın arkaya yaptığı koşular, Icardi'nin bir türlü o final paslarını Kerem atamadı. Yani atmadılar. Daha basit oynayıp çok riske girmediler abi. Onları atacaksın. Arkaya koşu yapıyor. Çünkü bugün de baktığında topsuz oyunda da Galatasaray biraz eksik. Yani Icardi'ye orada Mertens, Kerem arkadan destek vermesi lazım. Galatasaray ceza sahasında çoğalamıyor. Yani o bölgede ama üçüncü bölgede, ceza sahası içinde değil. Orada o karambolleri yapacaksın, şut atacaksın. Yani bugün baktığında şut da fazla yok. Yani Torreira belki biraz bugün baktığında orada bütün mücadeleyi o veriyor.
Hemen hocam konuşurken istatistikler de gelsin. İsterseniz üstüne devam edelim sizle.
Yani oyunda mesela
Ekrana geliyor şimdi istatistiklerde.
Dubois iyi oyuncu, evet tecrübeli oyuncu ama kenardan gidip yani Ziyech'in arkasından iki tane depar attı ama oralara girmiyor yani sıfıra çok giren bir oyuncu değil. Girse de ortada zaten bir Icardi var. Yani arkadan ne Kerem desteği var ne Mertens desteği var. Yani yine burada topla üstünlüğün olabilir. Daha çok pozisyon bulabilirsin. Galatasaray'ın sonuçlandırmada, oyunu sonuçlandırmada, son vuruşlarda şu an ilk yarıda o sıkıntısı var. Ama bu maçın gidişatında Ümit Hoca'nın dediği gibi 15-20 dakika golü bulduktan sonra bu maç farka gider.
Ama böyle maçlarda atamadığın sürece de 80'e kadar, 75'e kadar her şey de olabilir. Sıkıntılı maç da olabilir. Yani Galatasaray'ın geçen seneki maçlarını hatırlayalım. Böyle maçları yaşadı 1-0 falan. Ama oyunun temposunu olur ya, onlar olur, o kadar olacak.
Tribünlerin de bazı pas tercihlerine tepkisi var, uğultusu var.
Ama oyunun temposunu Galatasaray'ın biraz daha artırması lazım. Daha çok istemesi lazım. Evet, her bölgede üstünsün. Ama iş ceza sahası içerisine geldiği zaman oradaki bitiricilik, oradaki kalabalık şu an ilk yarıda oluşmadı. Mertens giriyor, alıyor, hareketli. Beşiktaş maçına baktığımızda o maçtan çok daha hareketli, istekli. Galatasaray kesin pozisyon bulacaktır. Ama Galatasaray'ın en büyük özelliği hızlı hücum.
Ziyech'i nasıl buldun hocam?
Ziyech fena değil. Topsuz oyunda zaten çok fazla yok. Yani defansın arkasına çok koşu yapmıyor ama top ayağına geldiği zaman etkili bir oyuncu. Yani içeri çekip de orta yapma durumu olsa ama bir tek bir Icardi var. Onu çok tercih etmedi. Bir defa yaptı. Daha çok kendi gidip vuracak artık. Veya birebir de yakaladığımı bitirmesi lazım işi. Ama dediğim gibi Galatasaray biraz daha çabuk oynaması lazım. Çünkü Hatayspor takımı iyi yerleşiyor. Çok top çevirdikten sonra, yerleştikten sonra yerleşik takımı açmak daha zor. Hele tempoyu yükseltmediğin sürece. Onun için orada bireysel beceriler gerekiyor. Barış da kovaladı ama Barış'ın daha böyle, daha tam ritminde değil, daha istekli olup o birebirleri topu yakaladığında o adamı geçmelerde falan biraz sıkıntı yaşıyor.
Hala o milli takım yorgunluğu, yaz yorgunluğu üzerinde var. Ümit Hocam, istatistikler ekranda 9 şut atmış Galatasaray. 2 isabet bulmuş. Hatayspor da buna karşılık 3'te 1 ile yanıt vermiş. Rakip ceza sahasına 19 orta. İkisi isabetli Galatasaray'da. Hatayspor'da bu rakam 1'de 0. Yine 205 isabetli pasla oynuyor Galatasaray. 6 korner, 4 faul, bir kez offside yaşamış rakip kalede. Bu rakamlar bize ikinci yarı için ne vaat ediyor?
Şimdi şu istatistiğin üzerine söylenecek hiçbir şey yok. Hiç. %70 yani çok inanmam böyle şeylere ama baktığın zaman da hani böyle oyun nasıl bir şey biliyor musun? Bir tarafta biz bazen antrenmanlarda 10'a 8 hücum çalıştırırız, savunma çalıştırırız. Yani 8 kişiyi savunmaya koyarız. Hücum yaptırırız. 10'a 8 savunma oynatırız. Top tekrar rakipten başlar. Ve yerleşik savunmayı aşmak çok zordur. Yerleşik savunma kolay kolay gol yemez. Ya topla çıkarken bir hata yapar, takım gol yer. Bazen 8-6 savunma yaptırırsın. 8 kişi 6 kişiye gol atamaz. Şimdi burada Hatayspor yani kaleci at bir tarafa 10 kişi bekliyor. Anlatabildim mi? Kolay değil. Burada oyunu çözecek bir adam var. Beklerle stoperler. Nasıl? Oyuna girmeler lazım. Bunu Sanchez yapıyor, Abdülkerim yapmıyor. Şimdi oyun tek kale gibi gözüküyor ama etkisiz tek kale. Böyle çatır çutur sağdan soldan ortalar gelsin, pozisyonlar gelsin. İşte Lille maçında mesela dönen toplardan ne oldu? Lille 6 tane şut attı. Mesela Galatasaray işte dönen toplardan 4 tane 5 tane şut atsın. Hani Erce'nin kurtardığı bir pozisyon var diyemiyoruz yani. Oyun tek kale.
Bölgesel olarak tek kale. Yani yarı sahada.
Bir Ziyech'in belki çaprazdaki pozisyonu var maçın hemen başında.
Tamam işte. O da yani topu ayağından açtı. Kalecinin kurtardığı bir şey değil yani. Oyun bölgesel olarak yarı sahada oynanıyor. Öyle paldır küldür sağlı sollu ortalar gelmiyor. Buradaki en büyük kriter ne? Gol. İlk golü bulması lazım. Bulursa bu sefer rakip, yani rakip için 1-0 yenilmek daha ligin ilk haftasında 10-0 yenilmek arasında bir fark olmayacak yani. Bu sefer 80'e doğru belki çıkacak açılırken
Maç belki 0-0 bitecek diye teminat verseniz başta Hatayspor tamam diyecek, puanı alacak, gidecek, maça çıkmayacak yani.
Ali Sami'ye gelmez.
Yani öyle yani öyle de bir tablo, öyle bir tablo var maçta yani.
Ne tamamı yani? Otelden direkt havaalanına gider yani. <laughs> Bu böyledir yani. Ama peki, bölgesel olarak yani o tarafta. Orada bir kalabalık var. Orada böyle suni bir kalabalık var.
Golü bulursa farklı olur diyorsunuz.
Harala gürele var ama oyun yok, varyasyon yok, dönen topu karşılama yok, şut yok, atak yok. Bekler verimli değil. Yani karşılayan da, atağa çıkan da Davinson Sanchez'in dışında Galatasaray'ın böyle etkin oynayan bir oyuncusunu göremiyorum.
Top bizde de Davinson Sanchez'e belli oldu. Ayrı bir parantez açacağız.
Yani ilk 15-20 dakikada Galatasaray bir gol atarsa bu maç 3-4 olur.
Evren Hocam son cümleni alayım, bitiriyoruz. İkinci yarı başlıyor.
Yani ilk 15-20 dakika.
Golü bulduğu dakika önemli.
Golü bulduğu dakika daha erken bulsaydı maç daha erken kopardı. Ama Galatasaray'ın biraz daha direncini yükseltip tempoyu artırması lazım. Tabii değişiklikler de maçın skorunu belirleyecek. Yani Kerem, Batshuayi bu maç gol atacağını düşünüyorum oyuna girdiklerinde. Yani o zamana iş biter mi? Onlar mı maç çözer? Hep beraber göreceğiz.
Peki.
Çok kısa bir şey söyleyeyim. İlk maçlar böyle hani rakip ne kadar kolay olursa olsun zordur.
Bitiriyoruz, hemen bitirelim.
İlk golü bulana kadar ilk maçlar her zaman zordur. Sıcaktan zordur. Bizim İstanbul zamanında hatırlayın İstanbulspor'dan 3 yedik. Ne oluyor falan filan dedik.
İlk maçlar hep zordur.
İlk maçlar her zaman
Sürprizlere de gebedir diyelim.
Zordur.
Maçın tabii ki bitiminde TV 8.30 ekranlarında önce Fırat Aydınus hocamla sevgili Murat Kosova son kararda sizlerle birlikte olacak. Ardından çift sıfırda gece yarısı hemen ilk dakikası itibariyle de yine Ümit Hocam ve Evren Hocam'la biz Top Biz'de de TV 8.30 ekranlarında sizlerle birlikte olacağız. İkinci yarı başlıyor. Maç sonunda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.